Mersin'de az bilinen o kadar çok şey var ki. Mersin, bilinen tarihiyle sıra dışı bir şehir. Soli Antik Kenti, milattan önce iki binlerden beri Doğu Akdeniz'in en önemli liman kentleri arasındadır. Büyük İskender'e kadar süren Anadolu'daki Pers egemenliği Soli için de geçerlidir. Ancak milattan önce beşinci yüzyılda kentte sikke basılması, kentin bir ölçüde özerkliğini koruduğunu yansıtır. Soli liman kenti Helenistik dönemde Seleukos egemenliği altındayken parlak bir dönem yaşar. Bugün Pompeiopolis'te halen otuz üç sütun ayakta duruyor. Ayrıca bazı sütunların üzerindeki yazıtlardan caddeye bakan konsollarının Roma İmparator ya da üst düzey yöneticilerinin büstlerini taşıdığı anlaşılmaktadır. Helenistik dönemde Soli'nin ünlüleri arasında babası Tarsus'tan göç etmiş olan Stoacı filozof Chrysippos, güldürü şairi Philemon ve Nazım tarzında yazılmış olan Phaenomena adlı yapıtın yazarı Aratos vardır. Pompeiopolis beş yüz yirmi beşte büyük bir depremle zarar görür ve yedinci yüzyılda da Arap akınlarıyla karşı karşıya kalarak bugünkü görünümüne kavuşur. Burası Soli Pompeiopolis. Gerçek Mersin hikayeleri.